Arkadaşlar merhabalar. Şanlıurfa tablo çalışmalarım bitti. Burada görebildiğim safkanları aktaracağım sizlere. Umarım bir şeyler buluruz, denk getirebiliriz. Yani bunu hep başlarda söylüyorum. Dikkat edelim bütçelerimize. Burada bu tip programlarda her an her şey olur. Şartlar da ona müsait. Böyle patlamaya hazır birkaç tane yarışı var. Yani şansımıza bulduysak, şanslı olduysak eğer devam ederiz. Yoksa anında patlarız yani. O yüzden yani üzülmeyeceğiniz rakamlarda iştirak ediniz. Birinci koşuyla da başlayayım hemen. Maiden dışı iki yaşlı İngilizler. Burada bir nolu safkan arkadaşlar. Apranti'yi aldı. Ferit biniyordu bunda. İyiydi yarışı, ikinciliği. Yani çıkartabilirler bunu Maiden'dan. Kazanacaksa ya da tek olacaksa, risk alacaksak birle alınabilir. yedi A G P yarışın favorisi Klim, Klimatlar iyiydi yarışı. Rakip olarak iyiydi. Yani azat yazacaksak şayet. Sürprizleri altı, iki, beş yazılır, Ferit artısı var. Gördüğüm bunlar. Yani tek atmıyorsanız biraz at yazmakta fayda var koşuda. İkinci koşu handikap on üç, handikap üç. dört ve altı rövanşa çıkıyor ama hala dört bende iyi çıktı. Kazanır da geliyor bu at. dört burayı kazanabilir, uzatabilirim bu atı. Yakın rakip, çok yakın bitirdiler. altı ile dört altı altı dört birinin kazanması normal sonuç. Ancak dört biraz daha ön planda bende. üçte bu A G F niye var onu bilmiyorum. üç, iki, beş direkt çıkan atlar değiller. Yani çok ata yazdığımız zaman çok ata gidiyoruz. beş mailinden çıkartmamışlar. Bakın bu atları bu tip at sahipleri sürekli yapıyorlar. Atta handikap kazanç puanlamasında at handikapın üstüne çıkarmış. Yani o kadar güzel ayarlanmış. Yani kayıp koşuyorlar diyoruz ya maiden'larda işte. Şeyi bu. beş tonu safkan. Buralarda tek attık biz. Adam oturmuş çayını <laughs> çayını içiyor, adam tabelaya koşuyor atını. At sahibi. Biz nereden bileceğiz ki bunu? Buralarda onu yapmıştır. Net. Yani hiç kaçmaz. Bazen kazanıyorlar. Maiden'ı çıkınca atı rahatlatıyorlar tabii. beş ve diğerleri diyeceğim burası için. Tutuyorsanız diğer atlardan ilave ediniz. beşe dikkat ederekten. Maiden duran atlara dikkat ederekten.
Şimdi o devamı gelecek çünkü başka maiden'larda da aynı şeyler olacak. Üçüncü koşu handikap on dört dişi handikap üç. üç yaşlı Araplar. Ayırmak zordur. Kaysbertleri ağırlıklı olarak var. İki atı yazmanızı tavsiye edeceğim. Özel tekiniz yoksa. dörtte ciddi bir A G F var. Tek oynanır bu at. üç ve beş. üç gruba kilo verir durumda start alıyor. Arap atı. beş Kaysbert gene. İkisini birlikte yazmaya çalışınız. Özel tekiniz yoksa. Kalan grubu ayırmak istemedim. Hani dileyen arkadaşlar seçip yazabilir tuttuğunuz atları. dört, bir, altı, yedi, sekiz, on bir. Umarım diğerlerini önermeyeceğim. Bunlardan biri gelmez. Bunlardan tercih ediniz. Bütçeniz ya da kurgunuz müsaitse de hepsini yazmaya çalışınız. Normaldir. İlk ayakları en zor yarışları koyarlar. Gayet diş, dişi Arapları. Kolay değildir bunları ayırmak. Beklentimiz var. üç ve beş. Bu iki safkan iyi koşmalı bu grupta. Kazanır da olmalılar. Dördüncü koşu handikap on dört, handikap üç. üç yukarı İngilizler. Burada da dokuz tek oynanacaktır. Günün teklerinden biri çıkıyor. Yalnız bu dokuzu geçebilen bir on üç var. Apranti indirimiyle gayet müsait bir durumda. Sürprizde. Bir de e, döngüsü iyi olan artık koşmaya başlamış bir üç var. Tablonun da kazanır atı yüzde üçle. Ben bu üç atı birlikte düşünmenizi tavsiye ediyorum. dokuz, üç ve on üç. Kalan gruptan biraz yedi, biraz kilo verdi bu at. Arası var. Ne koşacak kestiremediğim ancak sürpriz potansiyeli. Çok at yazıyorsanız yediye dikkat ediniz. Diğerlerini tutmuyorum ya da ben tuttuğum atlar bunlar. Biz tutmuyoruz diye diğer atlar gelmemezlik yapmazlar. Beklediğiniz ya da gördüğünüz at varsa ilave etmeyi size bırakırım. Benim beklentim bu üç attan birinin kazanması. Yani A G F kazansa da kabul. dokuz, on üç, üç. Kısmen favorim on üç. Şekgülü. Bu safkandan iyi bir yarış gelmeli. Tekrarlamalı yani şurayı. Tabii beklentimiz bu. Her zaman olmuyor bu istediklerimiz. Şanlıurfa'da, Diyarbakır'da, Elazığ'da. Beşinci koşu handikap on altı, handikap üç. Zor bir grupta burası. Şart zor arkadaşlar. Atlar değil. Hani çalışırsanız dördü falan çok kolay görürsünüz, bulursunuz ama şart ayarlı koştuklarında tabelaya geliyorlar. Handikap puanını korumaya geliyor. O yüzden tabelaya koşuyorlar. Normalde kazanç atı kazanır da bu at dört. Yazın tek kullanmıyorsanız ama burada Ferit Li Altınoğlu Safkan ben kazanır da görmekteyim. Uygun handikap düştü bu at. Handikapı da uygun. Kazanabilir. Risk edilip tek kullanılabilir safkan bende altı çıkıyor.
Zor bir tek, kolay tek değil zaten yarışın kendisi zor. Sürprizi düşük handikaplı atlar on gibi, dokuz gibi atlar yaparlar. Yani kilolardan değil handikaptan geliyorlar artık. dördün yanına dokuz onu ilave ediniz. Kalan gruptan gördüğünüz, tuttuğunuz, inandığınız varsa yazınız. Yani aklımdayken Kral Doğan, Kral Doğan örneğin kazanabiliyor. Beşinci at olarak. Ve diğerleri tabii. Altıncı koşusu şart dört üç yaşlı Araplar. Burada iki at ön planda bende üç ve sekiz nolu safkanlar. üç Maiden'in çıktı. Genelde arkadaşlar Maiden çıkan atları bekletiyorlar. Sonraki yarışa hedef yapıyorlar. O yüzden direkt tek öneremiyorum. sekiz buranın kazanır atı oluyor. Hani tek oynanacaksa sekiz, risk alınacaksa sekizle alınız. Rakip üç, yazılır sürpriz atı yedi bakın. Kaysbert'e dikkat edin. Gitti geldi buralar, buraların atı diğer illere gitti, geri döndü. yedi burada iyi bir yarış çıkartabilir. Yani favoriyi de geçebilecek atlar öncelikle bunlar çıkıyorlar. beş, on, yani bunlar yazılırsa da bir şey diyemeyeceğim safkanlar olurlarsa da. Beklentim sekiz, üç, yedi. Daha beklentim, yani tek beklentim sekiz Yusuf Kaptan. İyiydi yarışları. Burayı da kazanabilecek güce kaliteye sahip. Üzerindeki jokey umarım sevindirir hepimizi. Yani tek atan arkadaşlarımız ki benim de teklerimden biri sekiz. yedinci koşu Maiden dışı iki yaşlı İngilizler. Burada sekiz beş dört bakın yukarıda bir at gösterdim size. Döngüye girdiklerinde bunları çıkartmak çok zor. Aprantilerle çıkıyorlar sekiz dört tamam. Yani sekize yazarsak dörde yazalım. Ancak yeni koşan at iki Ferit tercihiyle Şanlıurfa'da Ferit maiden atlarını iyi seçiyor. Bindiriyorlar zaten. iki çıkar bitirir mi bilmiyorum ama genelde kazandı Ferit böyle atlarla. Çok güven vermese de mecburi tek oynanacaksa ben burada da ikiyi öneririm. At yazılacaksa bakın çok az kazanç var. Yani e, tabelada kalma ihtimalleri çok var. Start problemi var. Geçen yarış startta kalmış. dört beş tane at startta kalıyor burada. Yarışı dört beş at koşar, dört beş at startta kalabilir. O kadar yani böyle bir grup. iki iyi start alırsa çıkar bitirir kazanır yani. Geçmezler kazanır. Bir de o var. Çıkacaklarsa da Ferit'le Maiden çıktıkları için ikiyi burada ne sekiz, ne beş, ne dört, ne yedi.
Geçmiyorlar. O riski alalım derseniz maiden riskinin tekini iki nolu safkanla risk alabilirsiniz. Sonra diğerleri. sekizinci ve son koşuda şart beş üç yukarı İngilizler. Burada da hani şu bir ikiyi yaptıktan sonra yirmi yarış hakkını kurtardı. Başarılı koşuyor. Şart ve müsait durumda on beş Kinkova normalde kazanabilir. Hatta son ayak teki olarak da dimdirek öneririm. Kinkova sağ solu <coughs> belli olmasa da bu tip atların arızadan çıktı çünkü Kinkova buraya getirilen bir at. Yani bu gruplara yetiyor. Tek olabilir. iki, on, altı, bir gibi atlara dikkat ediniz. <coughs> İşlerinde sürpriz yapacak atlar da var. Bunlardan iyi koşular gelir. Bu grupta iyi koşu gelir. iki, on, altı, bir. Ayıramıyorum tabii. sekiz beş A G F'ler çok ön planda çıkmasalar da işte sekizde Ferit var. beşte İshak Yavuz var. Yazılabilir safkanlara itirazım yok. on beş tek olacaksa, risk alınacaksa bununla alınır. Yoksa diğer atlardan tuttuğunuzu, gördüğünüzü işaretleyebilirsiniz. Önerdiğim atlara dikkat edin tabii her zaman için. Şanlıurfa'da bu kadar arkadaşlar. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşçakalın.